Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dosyama bakacağız. Bakalım nasıl olmuş. İlk sayfada Top Master'ları koymaya çalıştım. Robert Lewandowski, Paul Pogba, Cristiano Ronaldo, UEFA Euro Expert Pepe, Lionel Messi, Living Legend, Adrenalin, Invincible'lardan 3 tane, All Player, Gareth Bale, altın kartlarım var. Takım logolarım var. Şöyle hepsi bitti takım logolarım. Bir tane daha var. Şöyle vereyim. Bu takımı ne olduğunu bilmiyorum şu takım. Tam yorumlara yazabilirsiniz bilenler varsa. Burada Juventus var. Bir de Manchester United. Barcelona, Juventus karışık koydum. İsveç, Macaristan, Fransa, Real Madrid, Norveç, İtalya, İrlanda Cumhuriyeti, Danimarka'dan 3 tane oyuncu yok. Switzerland'dan 3 tane yok. Switzerland'dan. İspanya'dan 4 tane yok. Portekiz'den yine 4 tane yok. Galler, Yunanistan bir tane yok. Slovakya, İskoçya, Romanya, Belçika, Çek Cumhuriyeti, İngiltere, Finlandiya, Hollanda. Burada özel kartlar var. Kahraman kartlardan 3 tane var. N'Golo Kante, Lucas Torreira, öyle bir oyuncu, tam okuyamadım. Jannik Vestergaard, Titanlardan 2 tane var. Elitlerden 4 tane var. Fans Favorite'lerin birinci sayfası bitti. İkinci sayfasından 3 tane yok. International Star'lardan 3 tane yok. Time Machine'lerden 6 tane yok. Şurada bir tane daha var. Toni Kroos'un Time Machine'i. Ghost Stopper'lardan bayağı bir var. 5 3 tane Game Changer, 2 tane, bir tane ben Diamond Trent Alexander-Arnold, bir de Çağlar Söyüncü. Double Trouble'dan 2 tane yok. Key Player'lardan 2 tane var sadece. Power Trio'lar hepsi bitti. Defensive Rock'ların hepsi bitti. Defensive Rock'ların hepsi bitmedi de bayağı var yani. Limited Edition'larından Cristiano Ronaldo en özeli. Bruno Fernandes, Merih Demiral, Romelu Lukaku. Şöyle bir oyuncu Jean Michael Seri. Sofyan Feghouli bilmeyen yoktur herhalde. Kevin De Bruyne, bir de Trossard.
Şurada da var. Marco Asensio, İspanya, Raheem Sterling, Joshua Kimmich, Miranchuk, Alexi Miranchuk, Burak Doka, Sam Vokes. Bir de bir tane host item koydum şöyle. Arkasında da bilgileri var zaten. Evet. Videomuz bitmiştir arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.